Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle takip etmeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlar, Cuma günü A B D tarafından gelen istihdam verileri ki birincisi işsizlik oranı. Burada beklenti yüzde üç nokta sekiz seviyesindeydi. Beklentinin altında gerçekleşti. Burada işsizlikte bir miktar azalma olduğunu görüyoruz yıllık bazda. Bu piyasalarda bir gerilim yarattı. Diğeri ise tarım dışı istihdam verisi. Burada da beklenti yüz seksen bin seviyesindeydi. Burada da beklentinin üstünde yaklaşık olarak iki yüz bin seviyesinde geldi. İşte bu iki veri Fed'in iki bin yirmi dört yılı faiz projeksiyonunda bir değişikliğe gitmesine neden olabilir korkusu oluştu piyasalarda. Ve ben uzun süredir şunu söylüyordum. Fed iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde faiz indirimlerine başlayacak ve piyasada daha önce bir beklenti yoktu. Ancak onlar da benim beklentim olan bu ilk çeyreğe kadar gelmişti ve bu durum elbette piyasalarda altında, A B D borsalarında ve kripto varlıklarda güzel bir yükselişe neden olmuştu. Şimdi baktığımızda işte bu cuma günkü gelen veriler piyasalarda tekrar moralleri bozdu ve iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde Fed'in faiz indirmeyeceği algısı ile beraber özellikle kripto varlıklarda ve altın gümüş tarafında bir satış olduğunu görüyoruz. Bu ölçekte Fed faiz tahmin aracına baktığımızda Fed'in on üç Aralık'ta yani bu hafta toplantısı var. Beklenti burada faizleri pas geçmesi yüzde doksan dokuz seviyesinde bulunuyor. Ocak'ta da burada yüzde doksan dört oranında faizleri pas geçmesi bekleniyor. Mart toplantısına baktığımızda faizin pas geçmesi yüzde altmış, yirmi beş baz faiz indirimi yüzde otuz sekiz nokta dört şeklinde oylanmış durumda. Önceki haftalarda baktığımızda arkadaşlar bu yüzde elli seviyesine kadar yükselmişti ve burada peyderpey Fed'in Mart ayında faizleri arttırmayacağı algısı söz konusu. Arkadaşlar verilerde aylık bazda bu şekilde değişimler olabilir. Ama trend anlamında baktığımızda Amerika'da işsizliğin arttığını görüyoruz. İstihdamın da genel anlamda azaldığını görüyoruz. Bu yönüyle gelen bir iki aylık veri ile hemen projeksiyondan vazgeçilmez. Çünkü yüksek bir faiz ortamı var. O devam ediyor ve enflasyonda da düşüş devam ediyor. Bu haftada piyasalar açısından oldukça kritik olacak. Çünkü salı yani yarın Amerika tarafında enflasyon verileri açıklanacak. Çarşamba günü saat yirmi birde F E D toplantısı var ve burada F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları önemli olacak. Perşembe günü ise saat on altıda İngiltere Merkez Bankası, on altı on beşte de Euro bölgesi yani Avrupa Merkez Bankası faiz kararlarını açıklayacak. Bu üç Merkez Bankası'nın da faizleri sabit tutması bekleniyor. Elbette Merkez Bankası başkanlarının açıklamaları önemli olacak ve Merkez Bankası başkanlarının özellikle F E D Başkanı Powell'ın Şahin tonda konuşması bekleniyor. Zaten bu beklenti öncesinde de Baktığımızda hem dolar endeksi artıyor hem A B D on yıllık tahvil faizleri artıyor. Bu arada altın ve gümüşte bir düşüş, kripto varlıklarda düşüş olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar özellikle yarınki gelecek enflasyon verisi Amerika tarafında çok çok kritik. Burada TÜFE'ye bakıyoruz. TÜFE dokuz nokta birli seviyelerden yüzde üçlü seviyelere kadar gerilemiş durumda. Burada beklenti yüzde üç nokta bir. Beklentinin altında gelecek veri elbette piyasalar için iyi olacak ve beklenti dahilinde gelen veri de piyasalar için iyi olacak. Beklenti üzerinde gelecek veri hem piyasalar için iyi olmayacak hem de F E D Başkanı Powell'ın çarşamba günü faiz kararı sonrası yapacağı konuşmada sert bir söylem yapmasını gerektirebilir. Bu durumda arkadaşlar piyasalarda iyi olmayacaktır. Genel ölçekte baktığımızda dediğim gibi bir iki aylık gelen veriler burada bizim çizmiş olduğumuz projeksiyonun dışına çıkmamızı gerektirmez arkadaşlar. Genel trend anlamında baktığımızda Fed'in öncelik verdiği istihdam tarafında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Enflasyon düşüyor ve yine baktığımızda burada A B D ekonomisinde de özellikle arkadaşlar imalat tarafında bir gerileme var. Sadece hizmet tarafı güçlü ama bu yüksek faiz ortamı hizmet tarafında da bir daralmaya neden olacak ve Fed'in istediği yumuşak iniş çerçevesinde A B D ekonomisinde bir soğuma göreceğiz. Bu yönüyle de benim beklentim çerçevesinde Fed faizleri iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde ki büyük olasılıkla o da olmazsa arkadaşlar Mayıs ayındaki toplantısında faizleri düşürecek ve bu olguda altını, gümüşü, kripto varlıkları ve A B D borsalarını iki bin yirmi dört yılı için destekliyor. Bu yönüyle de bu varlıkları elimizde tutmaya devam edeceğiz. Piyasaların kafası karışık. Neden karışık? Grafikler üzerinde anlatmak istiyorum. Şimdi baktığımızda altın arkadaşlar geçen hafta bir yükseliş yaptı. Sonrasında sert bir düzeltme yaptı ki ben altındaki bu yükselişin iki bin yirmi dört yılının yükseliş fragmanı olduğunu düşünüyorum ve bu yönüyle de altında iki bin yirmi dört yılında arkadaşlar yıl ortasında iki bin dört yüz dolar seviyesini görüyor olacağız. Ve altında dediğim gibi önce sert bir yükseliş oldu, sonra hızlı bir düşüş olduğunu gördük. Şimdi bunun yanında hemen arkadaşlar A B D on yıllık tahvil faizlerine bakıyoruz. Orada da sert bir düşüş vardı ve tahvil faizleri tarafında da yeniden bir yükseliş olduğunu görüyoruz. A B D ekonomisi tam da Fed'in istediği gibi yumuşak bir iniş sergiliyor ve aşamalı olarak soğuyor. Ve bu yönüyle de arkadaşlar altının yukarı yönlü trendini devam ettirmesi gerekiyordu. A B D on yıllık tahvil faizlerinde de gerilemenin devam etmesi gerekiyordu ve burada bir ters döngü olduğunu görüyoruz. Öteki tarafta petrol fiyatlarında da görüldüğü gibi arkadaşlar burada doksan üç seviyesinde bulunuyordu ki bu Amerikan petrolü doksan üç seviyesinden petrol fiyatları yetmiş dolarlı seviyelerin altına kadar geriledi. Burada da ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ama ekonominin sıcak olduğu düşünülüyor. Ekonomide özellikle istihdamın güçlü olduğu düşünülüyor. Büyümenin devam etmesi bekleniyor. E bu durumda petrol talebi yüksek olacaktır. O zaman neden petrol fiyatları düşüyor? Ve yine buna bağlı olarak arkadaşlar bu yönüyle de neden A B D on yıllık tahvil faizleri tekrar yükselişe geçiyor? Yani burada piyasalarında kafası karışık. Bu karışık ortamın nedeni bir araf döneminden geçiliyor. Yani piyasa bir karar aşamasında. İşte bu kararı da bu hafta gelecek A B D enflasyon verileri ve FED faiz kararı sonrası FED Başkanı Powell'ın açıklamaları önümüzdeki sürece damga vuracak. Ama bunlar ne söylerse söylesin arkadaşlar, elbette iki bin yirmi dört yılında hem gelecek olan veriler hem de A B D ekonomisindeki soğuma, bakın resesyon ve gerileme demiyorum. Burada arkadaşlar ekonomide yumuşak bir iniş bekliyorum. Öyle Amerikan ekonomisinde sert bir düşüş olmayacak. Ama Fed inat edip faizleri uzun süre beş elli seviyesinde tutacağını söylerse ve bu konuda kararlı olduğunu söylerse A B D ekonomisinde arkadaşlar sert düşüşlerde görebiliriz. Ki bu durumda Fed'in istediği bir olgu değil. İçeri dönelim. Ekonomi yönetimi yeniden arkadaşlar dışarıdan kaynak bulmak amacı ile toplantılara katılacak. Bu çerçevede Bakan Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkal İspanya'ya gidecek ve burada yatırımcılarla görüşmeler yapacak. Daha önceki görüşmelerde önemli bir sonuç alınmadı ve içeriye herhangi bir para girişi olmadı. Evet, şimdi bakıyoruz borsaya. Borsa arkadaşlar sekiz bin ila sekiz bin iki yüz arasında satış yedi. Zaten sekiz binli seviyelerin satış fırsatı olarak kullanılacağını konuşuyorduk ve bu şekilde arkadaşlar borsa yoluna devam ediyor. İşte bu yönüyle sekiz bin iki yüzü aşamayan borsada tekrar bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Ve borsada arkadaşlar yedi bin beş yüz ila yedi bin üç yüz arasına gelirse buradan bir alış fırsatı oluşabilir. Borsa seçim sonrası yüzde yüz yükselmişti T L bazında. sekiz bin beş yüze kadar giden borsa bu seviyeden sonra arkadaşlar hali hazırda yüzde on düşmüş durumda. BIST yüz endeksi, ama baktığımızda çok sayıda şirket yüzde otuz yüzde kırk oranında burada düşmüş durumda. Borsayı ayakta tutan birkaç şirket var arkadaşlar. Bunlar borsayı ayakta tutuyor ve borsada ciddi bir satış olduğunu da görüyoruz. Ancak enflasyonun iki bin yirmi dört yılı ortalarına kadar artıyor olacağı ve özellikle iki bin yirmi dört yılı seçimlerinden sonra yabancı yatırımcıların da borsaya ilgisi borsada yukarı yönlü hareketi sağlayacaktır. Ancak dediğim gibi arkadaşlar borsada çok da umutlanmamak gerekiyor. Bu arada ciddi bir zaman süresi var. Orada da kayıplara uğramayın. Son haftalarda bankalar mevduat faizinde yarışa girdi.
Ve hali hazırda arkadaşlar doksan günlük yani üç aylık mevduata net dönem faizi on beş nokta iki, net dönem getirisi yüz elli iki bin iki yüz altmış, on iki aylık getirisi yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz liraya denk geliyor. Yani bir yıllık mevduat üçer aylık vadelerde değerlendirilir ve buradaki faiz oranı da tekrardan mevduatın içine koyulursa bir milyon T L'nin yıllık getirisi yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz lira ve totalde de para bir yıl sonra arkadaşlar bir milyon yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz T L oluyor. Haftaya başlarken Bitcoin'de yüzde beş, altcoin'lerde de ortalama yüzde onluk bir düşüş gördük. Bunun da temel nedeni başta kar realizasyonu ciddi bir yükseliş olmuştu. Bir kar realizasyonu yapıldı. Onun dışında merkez bankalarının faiz toplantıları var. Bu toplantılar bahane edildi ve Çin'den gelen düşük enflasyon da bahane edilerek kripto varlıklarda bir düzeltme gördük. Bitcoin'de sert düşüş olurken çok sayıda yatırımcı da dipten almaya gayret etti. Bitcoin'e baktığımızda kırk bin seviyesi burada önemli bir destek ve tam da arkadaşlar yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesine denk geliyor. Ve kırk bin dört yüze kadar burada geriledi. Buradan bir destek oluştuğunu görüyoruz. Yukarıda da kırk dört bin beş yüz seviyesi direnç olarak karşımızda duruyor. Ve bu bölgenin de aşılmasıyla kırk sekiz bin seviyesi gündeme gelecek. Burada özellikle arkadaşlar kırk bin seviyesinin üstünde kalmamız gerekiyor. Onun dışında ise şurada yükselen trend var. Bu trendin destek seviyesi ise halihazırda otuz yedi bin beş yüz seviyesi. Yani kırk bini kaybedersek otuz yedi bin beş yüze gelirse iyi bir alım fırsatı oluşacaktır. Yani kademeli olarak kırk bin seviyesi ve onun altında otuz yedi bin seviyesi alış için kullanılabilir. Ethereum'da da bizim iki bin yüz elli seviyesi vardı. Bu kritik bir dirençti ve burada da Ethereum'daki düzeltme ile beraber bu iki bin yüz elli seviyelere yaklaştı ve buradan tepki aldığını görüyoruz. Burada da iki bin yüz elli üzerinde kalan Ethereum'un yıl sonu hedefi iki bin beş yüz seviyesi. Bu seviyede aşılırsa bir sonraki hedef bölgesi bu kanalın üst band bölgesi olan iki bin yedi yüz seviyesi olacaktır. Özellikle arkadaşlar Ethereum'da iki bin yüzlü seviyelere geldiğinde alım fırsatı olarak kullanılabilir. Solana'da da elli bir seviyesi kritik bir dirençti. Bu seviye yukarı doğru aşıldı. Bu yönüyle arkadaşlar Solana'da yukarıda elli bir üzerinde kaldıkça, özellikle elli iki üzerinde kaldıkça hedef seksen bir dolar seviyesi olacaktır. Destek olarak ise şöyle günlük grafiği açalım, daha net olarak görelim. yirmi bir günlük hareketli ortalama olan altmış iki seviyesini takip edebiliriz. Burada arkadaşlar altmış iki seviyesine geldiğinde Solana'ya eklemeler yapılabilir. AVAX'ta da burada özellikle otuz bir üzerinde kaldıkça yeni hedefimiz de arkadaşlar elli seviyesi olacaktır. Kısa dönemlik bir günlük baktığımızda düzeltme sonrası geldiği bölge otuz bir ellili seviyeler. Yani bu yönüyle otuz otuz iki bandında alış için bir fırsat oluşturabilir gelirse. Burada otuz üzerinde kaldıkça bir sonraki hedefimiz elli seviyesi olacaktır. Kripto varlıklarda taşıdıklarımızı satmıyoruz. Olası düşüşlerde arkadaşlar nakdimiz varsa alım fırsatı olarak kullanabiliriz. Gelelim iki bin yirmi dört yılında kazanç potansiyeli yüksek olarak gördüğüm Coinbase hissesinde de yüz otuz iki seviyesi gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacak. Burada kanalın üst band bölgesi özellikle yüz elli seviyesi aşıldıktan sonra iki yüz on iki seviyesi ve bir sonraki bölge olan dört yüz yirmi yedili seviyeler hedef olacaktır. Elbette arkadaşlar Coinbase borsası Amerika'daki en büyük kripto para borsası. Binance Amerika kapanıyor ve pasta burada Coinbase borsasına kalacak. Bu yönüyle Coinbase hissesinde ciddi artışlar beklediğimi ifade etmek istiyorum. Gelelim Q Q Q hissesine. Bu hisse Nasdaq'ı takip ediyor. Burada da özellikle şu trend var. Bu trend aşıldıktan sonra yukarı yönlü ciddi bir hareket bekliyorum. Burada da baktığımızda arkadaşlar bu hareket bizi yaklaşık olarak şöyle trendin aşılmasıyla bizi beş yüz kırk altı seviyesine götürebilir. Yine S and P beş yüzü takip eden E T F S P Y E T F'i arkadaşlar. Burada da dört yüz altmış seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra altı yüzlü seviyelere doğru bir atak beklediğimi ifade etmek istiyorum. Nasdaq daha önceki tepe olan on altı bin bölgesini yukarı doğru açtı ve burada ilk hedef on altı bin yedi yüz seviyesi, sonrasında ise on sekiz bin seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. A B D borsalarında yılbaşına kadar ve iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreği sonrasına kadar yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. S and P tarafında da dört bin altı yüz bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla ilk etapta beş bin seviyesi, sonrasında da beş bin beş yüz seviyesi hedef olacaktır. Son bir haftadır dolar T L yirmi dokuz T L'nin altında tutulmaya çalışılıyor ve daha önceki yükseliş trendi bir kambur yapmış durumda. Burada arkadaşlar yılbaşına kadar doları otuz T L altında tutmaya çalışıyor ekonomi yönetimi ve siyasi yönetim. Seçime kadar da o söylediğimiz otuz iki bandı var. otuz ikiye kadar tutacaklar ama seçim sonrası kurda ciddi ataklar beklediğimi ifade etmek istiyorum ve dolar T L'nin şu anda olması gereken normatif bölge otuz beş bandı. Euro dolar paritesi de bir sıfır sekiz kırk dördü kırdı. Aşağıda bir sıfır altı otuz beşe gelirse yeniden arkadaşlar Euro tarafına geçilebilir. Kıymetli metallerde düşüş var. Ons altında bin dokuz yüz seksen dört bölgesi kritik. Bu bölgeyi kaybedersek bin dokuz yüz elli iki desteği yeni giriş için önemli bir fırsat oluşturacaktır. Ve ons altın arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı açısından bu bölgeler oldukça uygun seviyede. Burada da iki bin seksen üzerindeki haftalık kapanış bizi iki bin yirmi dört yılı ortasında iki bin dört yüz dolar seviyesine götürecek. Gram altında da elli günlük hareketli ortalama olan bin yedi yüz doksan üç T L seviyesi önemli bir destek bölgesi. Bu bölge alım açısından önemli bir fırsat olacak. Gram altında da iki bin yirmi dört yılında hem ons altındaki artış potansiyeli hem dolar T L'deki artış potansiyeli bizi iki bin sekiz yüz üç bin bandına götürecek yıl ortasında gram altın. Ons gümüş yeniden çok önemli bir alım fırsat bölgesine geldi ki bu yeşil bant bölgesi, yani yirmi üç seviyesi ile yirmi iki seviyesi bölgesi, şu yeşil bant önemli bir alım fırsat bölgesi. Ons gümüşte de yirmi altı yirmi beşin aşılmasıyla otuz bölgesi hedef olacaktır. Gram gümüş tarafında da geldik elli günlük hareketli ortalamaya. Burası da arkadaşlar alım açısından önemli bir fırsat bölgesi. Özellikle bu yükselen trend var. Uzun süredir de bunun üzerinde kalıyor. Burada yirmi ellili seviyeler önemli bir destek bölgesi. Bu yönüyle de bu bölgeler, yani gelinen bu bölgeler hem altın tarafında hem de gümüş tarafında önemli fırsatlar içeriyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz. Hepinize iyi ve bereketli bir hafta diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.